Hola, buenos días. Una empanada, por favor.
Ya. Ya sea con azúcar.
Şöyle. Sí, sí, por favor. Okay. Gracias. Şöyle şekerli empanadamızı alalım. Güne başlayalım dostlar. Cuenca'dan herkese selamlar. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Vallahi şöyle sokaklarda yürüyordum. Abla şekerli empanada satıyor. Hem bir alayım tadına bakayım. Biliyorsunuz ben hamur işi çok severim, o yüzden. Buranın da empanadaları hakikaten meşhur. Bol bol empanada yiyeceğiz. Vallahi bol bol empanada yiyeceğiz. Bugün sizlerle Cuenca şehrini gezeceğiz dostlar. Biliyorsunuz ben sınır şehrinden Cuenca'ya geldim. Ulan boğazımda kaldı. İstedim ki birazcık Cuenca'yı gezeyim. Size buradan bahsedeyim, Ekvador'dan bahsedeyim. Kısa bilgiler vereyim hem. Burası güzel bir şehir, meşhur bir şehir. Dünya mirası listesine girmiş bir şehir mimarisi sebebiyle. İstedim ki birazcık Cuenca'ya dolaşalım. Hazır gelmişiz buralara. Buraya asıl geliş sebebim bir ulusal park var. Oraya gitmek istiyorum. Bir aksilik olmazsa, hava bize muhalefet etmezse. Şu an güzel bir hava var ama Ekvador kış mevsimine girdi. O yüzden yağışlı bir Ekvador seyahati bizi bekliyor diyebilirim. İstedim ki sizlere Cuenca şehrini de göstereyim. Cuenca seyahatimize de böyle şekerli empanadamızla başlıyoruz. 25 cent. Vallahi şekeri koyunca güzel. Şekeri koymasa da güzel. Hamur işi her türlü güzel. <laughs> Şimdi dostlar kısaca Ekvador'dan bahsetmek istiyorum sizlere. Ekvador'un 17 milyon nüfusu var aşağı yukarı. Kolombiya'nın ve Peru'nun komşusu olan bir ülke. Ülkenin adı ekvator çizgisinden geliyor. Ekvador çizgisini biliyorsunuz. Kuzey yarımküreyi ve güney yarımküreyi birbirinden ayıran hayali bir çizgi. Ülkenin adı da buradan geliyor. Çünkü ekvator çizgisi ülkeyi ikiye bölüyor. Ondan sonracığıma ülkenin para birimi Amerikan doları, resmi dili de İspanyolca. Resmi dilin İspanyolca olmasının sebebi ise burası da bir İspanyol sömürgesi dostlar. Biliyorsunuz İspanyollar sömürdükleri her yeri asimile ediyorlar. Kendi dinlerini, dillerini, kültürlerini ve mimari eserlerini bırakıyorlar. Cuenca şehrinin de ünü zaten bu mimari eserlerden geliyor. Yani videonun başında söylemiştim ya, Dünya Mirası listesinde Cuenca diye. Onun sebebi İspanyol mimarisi, yani sömürge mimarisi.
Cuenca'da Ekvador'un en büyük 3. şehri, yaklaşık yani aşağı yukarı 600 bin nüfusu var yazıyordu internette. Yani burası milli parkıyla meşhur, mimarisiyle meşhur, gastronomisiyle meşhur, meşhur da meşhur. Yani Ekvador'un şahsen en meşhur şehri desem, en bilindik şehri desem yanılmış olmam diye düşünüyorum. Burası da hali hazırda geldiğimiz yer Parque Calderon dostlar. Calderon Parkı. Anında görüyorsunuz burada devasa bir kilise var. Şu karşıda bir tane kilise var. Ondan sonra cuma bir de burada bir kilise var. İspanyollar komple kilise yapmışlar. Yerleşmişler, hep kilise yapmışlar. Burada güzel bir heykel var ama kimin heykeli maalesef bilmiyorum. Burası şehrin meydanı dostlar, merkezi. Benim hostelim de buraya çok yakın zaten, 200 metre falan. Birkaç dakika yürüme mesafesinde. Tatlı bir şehir hakikaten, yani sömürge olayını, sömürge tarihini kesinlikle tasvip etmiyorum. Ama mimari olarak hakkını vermeliyim, gerçekten güzel gözüküyor yani, tatlı gözüküyor. Baksanıza şuraya. Para biriminin Amerikan doları olması beni biraz şaşırtmıştı ama onun sebebini bilmiyorum. Yani neden Amerikan doları? Onun sebebini maalesef bilmiyorum dostlar. İnsanlar genelde burada takılıyorlar. İnternete bağlanıyorlar çünkü burada bedava Wi-Fi var. Beleş Wi-Fi var dostlar. Yani buraya <laughs> gelirseniz Parque Calderon'da beleşe internete girebilirsiniz. Çok basit. Bunu da böyle bilgi olarak vereyim de burayı gezecek arkadaşlara kolaylık olsun. Ne yapalım, şöyle sokaklara dalalım ya. Yani bu vlog tamamen böyle spontane. Gittiğim şehri madem ben görüyorum sizlere de göstereyim vlog. Lan bisikletmiş o ya. <laughs> Anlamadım dedim nasıl gidiyor. <laughs> Bisikletmiş. Lan yalnız bir patlasa var ya, uf, ana haber bültenlerine çıkarız. Bazı sokaklar böyle ilk bakışta yayalara özelmiş gibi gözüküyor ama değil. Her sokaktan araba geçiyor. Mesela bak burası bir araba yolu. Bu sokaktan hatta tramvay da geçiyor. Hemen şu ileride tramvayın durağı da var. Bazı sokaklar biraz daha böyle geniş, oralardan tramvay da geçiyor. Ha bak geliyor. Şehir içinde tramvayla ulaşım sağlıyorlar. Ondan sonra otobüs gördüm, bir de taksi gördüm. Dolmuş tipi bir ulaşım görmedim mesela. Peru'da da o çoktu. Dolmuş tipi ulaşım, hatta Bolivya'da da o çoktu. Ama orada dolmuş görmedim.
Ne güzel çeviriyor öyle ya. Hop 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 hop. Hadi be. <laughs> Oluyordu valla. Gracias amigo. Dostlar şimdi nehrin kenarına geldim. Size burayı göstermek istiyorum. Dün akşam hava çok güzeldi. Böyle bulut falan yoktu. Bayağı kalabalıktı burası. Gençler takılıyordu işte. Gitar çalıyorlardı, şarkı söylüyorlardı, yemek yiyen vardı, sohbet eden vardı, çiftler vardı. Bayağı bir kalabalıktı burası. Hava çok güzeldi çünkü. Böyle şehrin içerisinde kendilerini şehirden birazcık soyutlama şansları var yani. Baksanıza böyle şehrin içerisinde bir nehir akıyor. Hatta birkaç noktada nehir akıyor. Ben size burayı göstermek istedim. Çünkü burayla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Daha doğrusu buranın adıyla alakalı olarak bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bu nehrin ismi Tomebamba Nehri. Bu isim nereden geliyor? Bunu söylemek istiyorum sizlere. Şimdi videonun başında söylemiştim. Burası zamanında bir İspanyol sömürgesi. Peki İspanyollardan önce bir yaşam burada yok muydu? Vardı. İnka İmparatorluğu buralara hükmediyordu ve İnkaların kuzeydeki önemli şehirlerinden bir tanesiydi burası. Ama adı Cuenca değildi. Adı Tomebamba'ydı. Yani bu nehrin adı o şehirden geliyor. İnka şehri Tomebamba. O şehrin kalıntıları üzerine burayı kurmuşlar. Yani İspanyollar buraya geldikleri zaman her yeri dümdüz etmişler ve tekrardan buraya bir şehir kurmuşlar. Tabi o zaman Cuenca mı demişler emin değilim. Yani Cuenca dediklerini düşünerek bu cümleleri söylüyorum sizlere. Böyle bir hikayesi var buranın. Yani şehrin içerisinde hakikaten çok güzel ya. Bak mesela karşıda trafik var. Burası her ne kadar çok trafik olmasa da yine de arabalar geçiyor. Ama şu suyun sesi var ya, hepsini absorbe ediyor ya. Hepsini unutturuyor yani. Çok fazla duymuyorsunuz trafiği. Şehrin içerisinde birazcık kendinizi soyutlayabilecek bir yer. Bayağı da tatlı güzel bir yer ya.
Dostlar şimdi Pumapungo Müzesi'ne geldim. Buraya giriş ücretsiz. Sadece girerken bilgilerinizi yazıyorsunuz. Daha sonrasında istediğiniz gibi ziyaret edebiliyorsunuz. Pumapungo'nun anlamı Puma kapısı, yanlış hatırlamıyorsam. Aha burası da işte İnkalar dönemindeki o şehir. Yani İnkaların yaşadığı o şehir. Bu arada yağmur başladı. Arada böyle kamerayı sileceğim. Kusura bakmayın. Bayağı da hızlandı yani. Çok da ıslanmadan size burayı göstermek istiyorum. Ben de görmek istiyorum tabii ki. İşte İspanyollar geldiklerinde baksanıza dümdüz yapmışlar yani. Yani bugüne kadar ayakta kalan o antik şehirler olsun vesaire, mesela Machu Picchu'ya gittik. Şu an o ayakta kalan antik şehirlerin değerini çok daha iyi anlıyorum. Çünkü günümüze kadar kalmışlar. Mesela Lübnan'da ziyaret ettiğim vardı. Ondan sonra İzmir, Efes, ondan sonra Cuma, Machu Picchu vesaire, Hierapolis. Ya daha sayarsın da sayarsın yani. Hepsi günümüze kadar ayakta kalmış çünkü bir şekilde birilerinden korunmuş yani. Çok büyük bir şans bizler için bu. Çünkü görebiliyoruz yani insanlar nerelerde yaşamış, nasıl yerlerde yaşamış. Ama baksanıza burayı göremiyoruz. Dümdüz etmiş İspanyollar. Buradan manzara güzelmiş ya. Baksanıza şuraya. Çok güzel gözüküyor ha. Vallahi yemyeşil. Bak dikkatimi çekti. Yani hakikaten yemyeşil bir şehir. Etrafı da öyle, kendisi de öyle. Bir şuradaki havaya bak. Bir şuraya bak. Bir şuraya bak. Burası da böyle bir yerdi işte. Burayı da sizlere göstermek istedim. Yani o değerleri ah keşke koruyabilsek ya, var ya. Neler neler yok olmuştur var ya. İnsan düşününce böyle aklını yitiriyor ya. Sevdim burayı. 10 Ağustos marketi. Biraz da market gezelim. Hoppa! Meyvelerin olduğu kısımdan daldık. Ulan çok güzel görünüyor ya. Aa, sebze de varmış. Hakikaten çok güzel görünüyor ya. Dur girelim şuradan. Bir şeyler alalım ya. Akşam yemek pişirmek istiyorum kendime. Çünkü birazcık bütçeme dikkat etmem lazım. Sürekli dışarıda yiyemem. O yüzden bir şeyler almak gerekiyor. Önce bir göz atalım.
Hola.
¿Qué estaba queriendo?
Just mirar.
Ah, mirándome.
Sí, then. <laughs> No hablo español, lo siento. <laughs> Sí, filmando, sí, para Turquía.
Filmándome. Oh, ven para Turquía.
Para Turquía, sí.
Muy bien.
<laughs> Muy bien. Gracias.
¿Ya?
Şimdi ne alacağım ben? Domates alacağım, biber alacağım, soğan alacağım. Mango alırım. Mango yerim. Ondan sonra yemeğin yanına bir tane şöyle salatalık alırım. Salatalık yerim. Okay. Güzel bunlar.
Ese es tomate.
Güzel. Sí, tomate. Posible tres.
Tres tomatitos, muy bien.
Şöyle 3 tane alalım. Bu teyzeden almak istedim ya.
¿Qué más?
Ondan sonra cıma.
Cebolla.
Aynen bir tane soğan alalım. Cebolla.
Ya.
Uno cebolla por favor.
Una cebollita. ¿Qué más?
Başka. Şöyle bir tane biber alalım.
Venga la.
Hangisinden alsam? Kırmızı biber alayım ya. Hangisinden alayım? Dur. Bayağı büyük ya.
Ya.
Bir tane şunu gözüme kestirdim.
¿Qué más?
Bir tane de salatalık teyze.
¿Qué más?
Tienes mango?
Sí, buenas tardes.
Şu güzel ya. Bir tane de mango alalım kendimize yemekten sonra. Meyve yiyelim. Bakalım ne kadar tutacak. 3 domates, bir tane soğan, bir tane biber, bir tane salatalık, bir tane mango. Bakalım ne kadar tutacak. Çok güzel görünüyor ya tezgah. Ay kavun da var.
¿Qué más, mijo?
Teyze. Todo.
Eso es todo.
Ese es todo. Sí.
Guineo no come.
No, gracias.
Oros, plátanos.
Plátano? Ah, no, gracias.
Tampoco. Ya.
Un mango.
Sería 50, $1, unos 50, unos 50.
1.50. ¿Cuánto es?
Melón, $1.
$1 melón.
$1. Le doy
Mañana. <laughs> Mañana.
mañana, hoy.
Sí. Şimdi 1.50.
¿Qué le doy, mi amorcito? Vea nomás. Tuna. Tuna, sí, mi preciosa, ahí está. Desea una fundita o ahí nomás.
1.50. Ah, no más.
Ahí.
¿Tienes plastic?
Plástico. Esta.
Sí, gracias.
¿Ya? Gracias. ¿Qué más, mi preciosa?
¿Cómo te llamas?
Luisa.
Luisa.
Sí.
Burak.
Burak.
Sí, mucho gusto.
Mucho gusto.
Sí.
A las órdenes. <laughs>
<laughs> Teyze çok tatlı ya. Muchas gracias. Ciao. Hasta luego. Evet, alışverişimizi de yaptık. 1,5 dolar tuttu gördünüz. 3 tane küçük domates, soğan, biber, salatalık, bir tane de mango. 1,5 dolar tuttu. Oğlum çok güzel, çok değişik meyveler var da işte bilmiyorsun ki tropik meyve hepsi. Bir ara alıp alıp denemek lazım. Denediğimi de hatırlamıyorum ki, adını hatırlamıyorum, tadını hatırlamıyorum. Burası meyve sebze kısmı.
Burada da etler açıkta satılıyor böyle. Ha, şöyle kapalı soğukta da satılan var. Ulan meyve sebze kısmı ne güzel kokuyordu ya. Burası çok kötü kokuyor. Şöyle size pazar yerini yukarıdan göstereyim. İkinci kata çıktım şimdi. Burası yeme içme bölümü. Bak burada ablalar yemek yapıyorlar. Burada oturup yiyebiliyorsunuz. Gayet güzel. Severim ya, pazar yerleri hem ucuz oluyor hem lezzetli oluyor. Ama işte bazen de zehirliyor. Peru'da 2 kere zehirlenmiştim pazar yerinde yemek yediğim için. Ha bak burada meyve suyu yapıyorlar. Çok lezzetli oluyor ya bu meyve suları. Yemeğin üzerine bayağı iyi gidiyor yani. Bir ara gelir yeriz buradan. Şöyle size göstermek istedim şimdi. Bir sürü çeşit bir şey var ya. Oo bak pankek falan da yapmışlar. Tamales yapmışlar. Güzel. Sevdim burayı. İnsanlar birazcık tuhaf bakıyor bana. Hem elimde kamera var, hem burada şu an çok fazla turist yok. Belki de o yüzden. Çünkü kış mevsimine girmiş bulunuyor Ekvador bir süredir. Yani turistik bir sezon değil. Yani genelde insanlar yaz mevsiminde geliyor. Burada iki mevsim var. İnternette araştırdığım kadarıyla söylüyorum. Ekim'le Nisan arası kış mevsimi, Mayıs'la Eylül arası yaz mevsimi. Turistler genelde yaz mevsimine geldikleri için daha bir göz aşinalığı oluyor turistlere ama şu an mevsim bitti. O yüzden herhalde turist görünce şaşırıyorlar. Tam da yağışlı döneme denk geldik ya. Aa ne güzel çizmişler bunu. Pazar yeri de böyleydi. Buraya gelmeden önce haritada Ekvador'u inceliyordum, tamam mı? Hani nereye gidebilirim, ne yapabilirim vesaire, onlara bakıyordum. Şimdi haritada incelerken ülke gözüme küçük geldi. Çünkü yanında Kolombiya var, Peru var. Şimdi onlar devasa ülkeler. Şimdi Ekvador'a bakınca dedim ki tamam, ben burayı hızlıca gezerim. Ondan sonra bir araştırmaya başladım.
Ulan bayağı gidilip görülecek yeri varmış Ekvador'un. Yani doğal güzellikleri olsun, farklı kültürleri içinde barındırması olsun vesaire. Öyle hani yüzeysel geçilecek bir ülke değilmiş. Mesela biz şu an Ekvador'un orta kısmındayız. Şimdi bir kıyı kısmı var. Ondan sonra sahil kısmı var. Bir orta kısım var. Ant Dağları'nın olduğu kısım, bir de Amazon kısmı var. Yani bu üçünde de vakit geçirirseniz aslında pek de öyle azımsanacak bir vakitte gezmezseniz Ekvador'u. Tabii bütçenize de bağlı olarak söylüyorum bunu. Mesela ben şu an Ant Dağları'nın olduğu bölümdeyim. Burası daha çok böyle yağışın olduğu, serin, soğuk, ondan sonracığıma yüksek rakımlı bölge. Mesela Cuenca 2538 metrede. Yani ben çok uzun süredir yüksek rakımda olduğum için bana koymuyor, açık söyleyeyim yani. Ben çok rahat bir şekilde buraya adapte olabiliyorum bu rakımlara. Ama tak diye siz deniz seviyesinden ya da deniz seviyesine yakın bir yerden bu rakımlara gelirseniz yüksek irtifa rahatsızlığına yakalanabilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle böyle son dönemlerde atıyorum sahil kısımlarında dolaşıp birden böyle atıyorum Cuenca'ya gelirseniz o biraz sizi rahatsız edebilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ya ülke küçük olunca dedim ben bunu hızlıca gezerim. Ki halbuki aslında çok fazla böyle durmazsanız bir yerde birçok yeri hızlı gezebilirsiniz ama bayağı gezilip görülecek yeri var buranın. Ya bütçeme bağlı olarak ben de ilgimi çeken yerleri gezip görmek istiyorum Ekvador'da. Yani buraya kadar gelmişken öyle 3-4 gün kalıp ayrılmak istemiyorum yani. Hakkını vermek istiyorum Ekvador'un. Her ne kadar kış mevsimi gelse de bakalım artık hakkını verebilecek miyiz? Yağmur bizi yıldırabilecek mi? Şu kiliseyi hatırlıyorsunuz değil mi? Parque Calderon'un oradaki o büyük kilise. Aha da benim hostelim burada. Bak o kadar uzaktayım merkeze. Şöyle hostele giriş yapalım. Kapısı da biraz sert buranın ya. Şöyle kapatalım kapımızı. Burası resepsiyonun olduğu kısım. Böyle bir de üst katı var. Bayağı büyük bir hostel. Bayağı büyük bir hostel. Size göstermek istiyorum çünkü hakikaten çok memnunum bu hostelden. Burası böyle yemek pişirdiğiniz zaman ortak yemek yiyebileceğiniz bir alan. Keza burası da öyle ortak alan. Burası mutfağımız. Burada yemeğimizi pişiriyoruz. Bu ortak alanda ister takılırsınız ister yemeğinizi yersiniz. Şöyle hola. Mutfağı da göstereyim sizlere. Şöyle çok güzel bir grafiti var. Ondan sonra şu arka tarafı göstereyim size. En son odamı göstermek istiyorum. 3 tane bahçesi var. Aha orası ilk kısımdı. Burası ikinci kısım. Yani şeyde sayarsak 4. O girişteki kısmı da sayarsak 4. Burası da diğer kısım. Hola. Ah, River Plate.
No, Independiente.
Ah, Independiente. Ah. Gracias. <laughs>
No te confundas más.
Burası böyle arka bahçe. Ondan sonra cuma üst katımız var. Bir de üst katta odalar var. Aa, burada başlıyor odalar.
Şurayı da göstereceğim size ama önce odamı göstermek istiyorum. Şurası benim odam. Aha da ben bu yatağı aldım. Böyle ranza tipi var. Ondan sonra orada dolabımız var. Anda çantamı buraya koydum. Odaları güzel ya. Yani temiz. Ondan sonra çok küçük değil. Mesela bak şurada bir tane oda var. Şöyle göstereyim size. Burası bayağı büyük. Yani daha kalabalık ama ferah yani. En önemlisi de tertemiz. Mesela tuvaletleri, banyoları da çok temiz. Şu an içeride biri var ama şurada mesela tuvalet, banyo var. Tertemiz tuvalet banyosu. Hakikaten yani. Normalde hosteller birazcık pis olur. Son olarak da şurayı göstermek istiyorum. Burada da bir ortak alan var. Genelde insanlar burada takılıyorlar. Ama en çok da şu aşağıda takılıyorlar. Şöyle göstereyim size. Evet, hostelimi de göstermek istedim dostlar. Geceliğine 7 dolar veriyorum. Aslında normalde fiyatı 9 dolar. Ben şey yapmadım. Rezervasyon yapmadım. Gelip direkt pazarlık yapmak istedim. Ondan sonracığıma sağ olsunlar böyle indirim de yaptılar. 7 dolara indirdiler. Çünkü onlar da komisyon veriyorlar ya bu Booking'e. 7 dolara kadar indi. Valla nasıl indi ben de bilmiyorum. Böyle işte dostlar. Hostelimi de sizlere göstermek istedim. İsmi Mochilers Hostel. Tam olarak doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ama Mochilers Hostel. Gelirseniz, videomu gösterirseniz, selamımı da söylerseniz yardımcı olacaklardır. Umarım keyif aldığınız videodan. Hakikaten ben yoruldum ya. Elmisti'de bacağımı incittim. Şu arkası inanılmaz acıyor. Yani yürürken çok zorlanıyorum bazen. Bazen birden böyle bir ağrı giriyor. Bazen rahat. Kafasına göre takılıyor. O yüzden gelip birazcık dinlenmek istedim hostelde. Yağmur atıştırıyor, duruyor, atıştırıyor vesaire. Bir de bütün gün bir şey yemedim yani. O sabah kahvaltısıyla duruyorum. Bir de şekerli empanada yedim. Şimdi kendime sebzeli, <laughs> soslu güzel bir makarna yapacağım. Ton balığım da var. İkisini yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Umarım videodan keyif aldınız. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Adios amigos.